Eski devirlerde, şimdiki gibi, yüzlerce çeşidi olan içkiler yoktu. Bilinen tek içki, çeşitli meyvelerden üretilen şaraptı. Üzüm, incir gibi meyvelerin fermente edilmesinden şarap üretilirdi. Osmanlı ve Selçuklu İmparatorlukları zamanında bu işin ustaları vardı. Şarapların üretilmesinden ve serin ortamlarda muhafaza edilmesinden sorumluydular. Zehirlenme ihtimaline karşı son derece temkinli şekilde hareket edilirdi. Şarabın alt çeşitleri vardı. Ancak şimdiki gibi yüzlerce içki türü o zamanlar bulunmuyordu. Osmanlı padişahlarının önemli bir bölümü, dini nedenlerden ötürü alkol kullanmasa da bazı padişahlar alkol kullanırlardı. En basitinden Yavuz Sultan Selim, içki kadehine fazla iltifat etmezdi, ancak ara sıra içerdi. Alkole pek alışkın olmadığından çabuk sarhoş olup şiir okurdu. Bir gün, bir eğlence sırasında yine sarhoş oldu, ayağa kalktı, elindeki kadehi öne doğru uzattı. Tarihte ilk kez üzümden şarap ürettiği iddia edilen İran Şahı'nı anımsayarak şiir okudu ve şu sözleri sarf etti. Bin tür inebin bikrini cem etti izale. Yani, modern Türkçe'ye uyarlarsak, şöyle dedi. Üzümün kızının bekaretini Cem yok etti. Kanuni Sultan Süleyman'ın ise ilk zamanlarında musiki dinlerken şarap içmişliği vardı. Ancak daha sonra içkiyi yasakladı. Osmanlı'nın yasağı 3 gün sürer deyimi doğruydu. Kısa bir zaman sonra içki yasağı unutuldu, meyhaneler yeniden açıldı. Padişahlar arasında içkiye en düşkün olan isim 2. Selim'di. Lakabı Sarhoş Selim'di. Bu dönemde sınırsız içki serbestliği vardı. İlginçtir, 2. Selim, içkiye düşkün olmasına rağmen 5 vakit namazını da kaçırmazdı. Daha sonra, Halvetiye Şeyhi, Süleyman Efendi'nin telkiniyle şarap içmeye tövbe etti. Hatta bir gün, hastalandığında, hekimlerin iyileşmesi için kendisine verdiği ilacı, içinde alkol vardır diye içmedi. İçkiye karşı olan padişahlardan biri de 3. Murat'tı. Şarap içmediği gibi, huzurunda lafının edilmesinden bile hoşlanmazdı. Bunun altında yatan sebep ise şuydu. Şehzadeliği sırasında, babası 2. Selim, bir gün, kendisini içki sofrasına çağırdı. Oğlunun şarap içmesine izin verdi. Aslında bu teklif, bir tuzaktı. 2. Selim, kendi zararlı alışkanlığının, oğlu Murat'ı da esir almasını engellemek ve onu yaşam boyu bu bağımlılıktan korumak istiyordu. 2. Selim, daha önce, Harem Kethüdası Hekimbaşı Kurdoğlu'na, şarap kadehinin içine, baş ağrısına ve rahatsızlık hissine neden olacak bazı maddeler koymasını istemişti. Şehzade Murat, bu oyundan habersiz şekilde, şarap kadehlerini ardı ardına içince, birkaç gün boyunca, baş ağrısından duramadı ve yataklara düştü. Yaşadığı hastalıktan ve şiddetli baş ağrılarından dolayı, alkole tövbe etti ve bir daha, ömrü billah alkol kullanmadı. Tahta çıktığında ise, alkolü tamamen yasakladı.